Videomuza giriş yaptık kroniklerim. Bugün C S G O oynayacağız Mahsun abi.
C S akacağız.
Baba görüyor musun baba, muhteşem bir ikiliyiz abi. Biri sayıyor, biri döşüyor. Kanka sol taraf bende, long tarafı sende. Ne dedim ben bu işe?
Sağ bende. Sağ bende, tamamdır.
Mahsun abi Jet Plus yani. Var mı ora?
X, biri solda, biri sağda. Diğeri de sağında.
Şöyle bir abi.
Sağında, side'da. Helal.
Böyle iki abi. Nasılım abi, iyi miyim abi?
İyisin abisi.
Biliyoruz oğlum.
Böyle oynarsan globale kasarsın abi işte.
Baba globaliz zaten. Sen rahat olsana.
Sağ bende
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
kanka yine.
Tamam ben site içeyim kanka. Short'u yakacağım.
Kanka sağa geldi.
Devamı var mı?
Ölmüş ölmüş, yanıcı ölmüş tamam. Helal.
Oğlum bunlar basit mi lan?
İyi bir ekibiz.
Yoksa biz mi çok iyiyiz?
Biz çok iyiyiz kanka ya.
Aynen aynen. Aynen.
Deagle aldım ya.
Ya dedik kanalımıza şöyle bir güzel bir C S atalım.
Sağ bende.
Sağ taraf sende mi? Yanıcı atmayı unutma kanka. Yanıcı at. Bak. Daha demin öldün. Ama yanıcın iş yaptı.
Kara köpek seni. Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun.
Baba öldüm ya. Flash çok erken döndüm arkama. Çok low kanka.
Ben de vurdum zaten ki.
Al onu, intikamımı yerde bırakma. Helal sana oğlum. Helal sana.
Ben de vurdum kanka bunu. Al sana A K çıktı. Hadi yine iyisin ha.
Ver baba. Akıyoruz abi.
Kanka P doksan aldım. Tamam mı? Kudurtma challenge.
Boğmacasına mı?
Boğmacasına.
Lan dur ben vurayım lan. Dur ben vurayım lan.
Vur vur.
Bekle.
<laughs>
Kanka şuradakini vuramadım ya. Önümde adamı vuramıyorum lan. Niye vuramadım öyle?
Bunu ben vurdum ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, olur öyle.
Kolsuzluk yaptım. Keşke bombam olsaydı, uçuracaktım onu.
Bir şey olmaz mı? Ya, yanıcı atıyorum kütüphaneye.
Başta Rusça bir şeyler yazdı da deldik.
Kanka çok az canı var. Helal.
Baba yer mi ya? Zodi yer mi ya?
Helalsin helalsin.
Bu daha iyi ya. Hayalet daha güzel. Zodi baba, Zodi baba.
Kanka rushlayamıyorlar. Gördüğüm kadarıyla.
Kanka Rush oynuyor ama zayıf kalıyor. Apartman var. Büyük ihtimal bu taraftan gelecek böyle. Köşeden çıkar veya atlayacak. Başka çaresi yok abi.
Helal.
Oyunu okuyoruz ya. Okuyor muyuz chat?
Oğlum adamın A K'si uçtu kanka kütüphanenin içine.
Kütüphanenin içine mi uçtu?
<laughs> Ha, alamadım ya. Evin içinde kütüphane varmış. Girilmiyor.
He. Ben ne diyorum? Oradan şey, normalde kütüphane buraya. Dedim oraya nasıl uçtu oğlum? Oo çok güzel koydu bana. Şansa vurdu ama. İkisi de orada. Flash'ın da var. Çok iyi. Bir tane daha var. Ah be.
Anladın mı?
Erken reload'a gittin.
Kanka mermi bitti. Kendisi reload attı.
Neyse, şeref elleri olsun.
Olur ya, altı birden bir şey olmaz.
A W P oynayacağım lan kanka.
İstediğin oyna kanka ben.
Kanka longa ben geçeyim bu sefer ya. A W P ile bakayım. O da burada lan. Oha öldüm. Öldüm kanki.
Sıkıntı yok. Baba. Babalar sözünü tutar. <laughs> Bizim adamların hareketler. Kanka sol yanıcı geldi.
Tamam bekle, soldan gideriz abi.
Yukarıda bok çukurunda.
Geldim.
Oy, bok çukurunda bir canı var.
Oğlum bunu çok güzel aldım lan. Oğlum hani bir canı vardı?
Bir canı var. Vallahi bir kaç tane vurdum ya.
Hani bir canı vardı?
Orası var ya, kan gölüne döndü ya.
E ben de bir tane vurdum ona. Bir can olsa ölürdü kanka.
Kanka enti ya.
Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Direkt sağdan rushlıyoruz, tamam mı?
Hı.
Hiç bekleme yok.
Sağdan ama bok çukurunda bekliyor adam ya.
E tamam sen sıkıntı yapma orayı. Devam.
Kanka gel vur.
Bu kadar basit abi, gördün mü? İş bu kadar abi. Hiç beklemiyorlardı böyle bir şey çünkü. Aldık bitti.
Tamam kanka.
Bak bu sefer onlar rush'ta oynayacak, tamam mı? Bekle. Yakın gelecek.
Soldan geliyor. Solda geliyor.
Ah be. Alırsın hadi, al bitir. Yakın gene. Sol yakın.
Al.
Oğlum arkan.
Kanka hiç beklemiyordum ya.
Ya şımardı bunlar ha.
Evet kanka. Rush yapalım ya.
O zaman soldan rushlayalım. Soldakini alalım.
Sol rush. Tamam.
Sağ smoke atsana.
Smoke yok ki.
Tamam gel o zaman gel. Lan oğlum flash yedim öldüm ha. Hadi sen de kanki bitir ya. Deli oldum bak. Ah be.
Ananı satayım ya. Kanka şeye timing'e bak ya.
Niye böyle oldu lan? El veriyoruz ha.
Kanka çek şey. Mekon falan çek ya. Yakın.
Bekle gösterme.
Bir canı var ya. Adam flash'ı kör olmuyor ki kanka.
Yok kanka. Olmuyor.
Sakin ol, sakin ol kanka, sakin ol.
Hızlı rush kanka soldan ya. Aynı anda.
Yo yo bekle ben ayarlayacağım. Tamam sen takıl, yok ben ayarlayacağım.
Kanka bu adam ne oldu oğlum? Peygamber mi oldu? Ne oldu bu ibne?
<laughs> Sakin lan baba. A F K yazsana.
Ne?
A F K yazsana.
Adamlar vallahi açıldı ya.
Adamlar açıldı baba. El vermişler demek ki bilerek.
Kanka adamın attığı direkt H S'e gidiyor ya. Ben anlamadım ki. Yakın değil. Diğeri de orada. Helal lan.
Böyle alır baba. İki canlı alırlar adam öyle. Al amına koyayım. Eze yazarım öyle. Za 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 za. Al.